Cümleten selamünaleyküm. Bugün gene bir kısa şov yapalım dedik. Çupra şov yapalım dedik. Allah bereketini verdi.
Ben de geleyim kaptan.
Gel abim. Deyince abimle beraber, Metin kardeşimle beraber çok güzel bir av yaptık.
Teşekkürler abi.
Göster kardeşim şöyle. Gene çıkarmaya devam edelim.
Şöyle sırayla.
Balıklar çok güzel maşallah.
Balığımız bol.
Maşallah. Balıklar çok güzel.
Balığımız bol. Maşallah.
Daha canlı canlı bak arkadaşlar.
Canlı canlı heyecanlı.
Arkadaşlar burası Devler Ligi.
Babalar Ligi burası. <laughs>
Maşallah kaptan.
Maşallah iyi balık aldık ya.
Evet.
Allah bereket versin.
Çok şükür.
Allah bereket versin.
Çok şükür.
Kaptan eline emeğine sağlık.
Vallahi.
Abim sizin de ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar çıkmak isterseniz Bostanlı'da Önder Kaptan.
Evet. Saygılarla. Şöyle büyüklüğünü anlamamız açısından şöyle yapabiliriz. Burası ne olmuş böyle?
Evet. Herkese rast gelsin. Cümleten bereketli olsun.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.